Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. PES iki bin yirmi bir Mobile'da takipçime turnuva arkadaşım Hasan ile Free Kick Challenge deneyeceğiz. Güncelleme diyor. Evet. Hasan seti yapmış. Free Kick Challenge arkadaşlar. Yakın, orta ve uzak mesafelerde. Şöyle frikikçileri, en iyi frikikçileri alalım. Şöyle. Ha. Bize e, yakın mesafelerde Messi, Ronaldinho, Beckham. Uzak mesafelerde Carlos, Scholes, e, orta mesafelerde de Del Piero ile vuracağız arkadaşlar. Bu arada biraz kısık konuşuyorum çünkü kardeşim e, gece çalıştığı için şu anda uyuyor. Kendisini de uyandırmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar şu dipnotu da söyleyeyim. E, oyun iki Haziran itibariyle güncellemeye girecek. Bilginiz olsun. Sabah bir bildirim geldi. Hayda vermedi ya. Heh. Al şunu. Heh, evet en sonunda ya. Dediğim gibi arkadaşlar oyun iki Haziran güncellemeye girecek. Yani iki hafta sonra güncellemeye girecek oyun. Bilginiz olsun. Bu dipnotu da söyledikten sonra. Bravo. Şimdi sıra bizde. Şöyle bir alalım bir. Heh. Heh. Şimdi sarı kartı gösterdi Messi'ye. Şimdi tehlikeli noktada biz kullanacağız.
Messi ve top ağlara girdi. <laughs> Kaleci müdahale etmeye çalıştı ama olmadı. Hatta top direğe çarpmış, kalecinin sırtına çarpmış girmiş. Çok ilginç bir gol. bir sıfır öndeyiz şu anda. Yedik sarıyı. Burası da orta mesafe. <laughs> Şimdi biz kullanacağız orta mesafeden. Ama az daha normal gol atacaktık. Şimdi kay şimdi. Şurada kay bana. Şimdi biz kullanıyoruz ikinci frikiyi. Hakem çok sarı kart çıkartma. Del Piero ile vurabiliriz buradan. Del Piero iyi falso veremiyor ya. Scholes. Şimdi uzak mesafe arkadaşlar. Evet. Uzak mesafeye geçtik şimdi. Scholes öyle yaprak deneyecek belli ki.
Şimdi biz kullanacağız. Evet, şimdi uzak mesafe biz deneyeceğiz. Serbest vuruşu. Buraya yapraklı yer mi yoksa normal yer mi gibi ya? Ama biraz uzak ama şöyle bir olmadı. Şimdi yakın mesafe ne oldu ya? Etmiş. Şimdi yakın mesafeden e, serbest vuruş kullanılacak. Al şu topu. Hah. Vay arkadaş ya. Hah. Ah, eli sol konuda be. Frikik challenge'lara kazanmak da zor oluyor arkadaşlar. Yani faul yapacaksın, şey yapacaksın. Bir türlü durmuyorlar yerinde. Carlos o bu sefer attı. Güzel vurdu Carlos. Şimdi sıra bizde. Şimdi biz kullanacağız serbest vuruşu.
Messi ile güzel bir kesme vuruş yaptık. Hadi be. Kaleciyi kurtardı ya. Şimdi orta mesafeden deneyeceğiz. Heh. Güzel bir nokta. Oo, kırmızı. Direkt kırmızı oldu ya, bu kötü oldu. Burada Carlos yandan dışarıda. Evet, sıra bizde. Bakalım biz atabilecek miyiz? Messi topun başında. Direkten döndü. Hadi be. Heh, tamam. Şimdi uzak mesafe. İnşallah kart vermez. İyi, bu sefer kart vermedi. Şimdi de biz e, uzak mesafeden yapacağız. İlk yarı yeter mi yetmez bilmiyorum ama. Eğer yetmezse ikinci yarı alsana topu. Tuttu. Kay şimdi bana faul yap, bir şey yap. Hah, ha, şimdi oldu. Uyarmakla geçti, tamamdır.
David Beckham. Beckham yandan dışarıda ve ilk yarı frikiklerde bir bir. İkinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarı yakın mesafeden başlıyoruz. Yakın mesafe. Şimdi bakalım. Uyaracak herhalde. Evet. İsmi değiştirdi. Kimle kullanacak? Messi ile. Vuruş barajdan döndü. Şimdi biz yakın mesafeden deneyeceğiz arkadaşlar. Oha be hakem şuna var verir ya. Altaş kayboldu lan tüh. Hadi. Hah en sonunda ya. Ronaldinho ile deneyeceğim. Ronaldinho ve vay lan. Bize kurtardı rakip. Olmadı. Heh.
Al şu topu benden. Hasan. Hı. Hah. Lan kay lan Ronaldinho. Ha, hele bir şükür be. Frikikte yani denk getiremiyor ya. Faul yapmayı da denk getiremiyor. Sanki biraz orta mesafenin bir tık fazlası oldu gibi ama. Şimdi uzak mesafeden deneyeceğiz. Evet, uzak mesafeden deniyoruz şimdi. Bir kırmızımız var. Şöyle yapacağız. Maradona'yı buraya aldık bir. Başka tamam. Bu kadar yeter. Carlos'a deneyeceğiz. Frikik. Carlos. Oo, çok güzel vurdu Roberto Carlos. Harika vurdu. Çok güzel bir gol gerçekten Carlos'tan. Şuradan bakalım bakalım. Harika vurmuş ya topa. Çok güzel bir gol. iki bir öne geçtik. Var biraz daha, var biraz daha diyeceğim de. Neyse şuradan vursun bakalım. Aslında Ronaldinho'nun durduğu noktadan vursaydı daha da iyi olurdu ama belki buradan ölü yaprak deneyecek.
Ama bir dakika ya. Al sen şu topu. Uzak mesafedeki sen yakın mesafeden atman lazımdı. Neyse ben bir tane şöyle şey yapalım da haksızlık olmasın diye. Heh. Sen yakın mesafeden atacaktın aslında. Neyse burada sıkı olsa bir tane öyle yapardım diyelim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Olmadı. Şimdi yakın mesafeden atsın. Hah. Oldu. Aslında şu e, açık alan, yeşil açık alanın olduğu hizada aslında şey yapman lazımdı ama bu mesafede yakın sayılır. Çok da yakın değilmiş be. Atamadı bu sefer Hasan. Hadi yapar. Hah, tamam. Bir faul var, sarı kart. Messi ile güzel bir kesme vuruş. Messi üç bir oldu. Güzel bir frikik. Skor üç bir. Altı oldu benden. Şimdi orta mesafeden deneyeceğiz arkadaşlar. Hah, iyi lan. Kartsız bir faul oldu.
Orta mesafe. Carlos buradan güzel vurur. Benim vurduğum gibi vurabilirsen gol atarsın. Şimdi de uzak mesafe. Yapacağız. Daha doğrusu ben bir tane bir orta mesafeden atayım da. Hala yapana. Evet. Şimdi biz kullanacağız frikiyi. Beckham geldi. Beckham. Hadi be. Kaleci sinirlendi artık. Şimdi git ata. Bu belki de son kısım. Evet. Challenge'ı bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Ee, bu golü atsa bile sonraki free kick challenge'ı ben deneyeceğim. Bunu atarsam biter ama zaman yetmeyebilir. Carlos topun gerisinde. Olmadı. Carlos. Top alırsak eğer. Şimdi aldık. Faul yapana. Hah, tamam. Son, son free kick arkadaşlar. Bunu atsak da atmasak da fark etmez çünkü e, maç bitiyor. Haydi bakalım Scholes. Senden böyle yaprak vuruşu bekliyoruz.
Scholes. Scholes. Neuer. Ve challenge'ımız tamamlandı. üç bir kazandık arkadaşlar free kicklerde. Farklı bir e, etkinlik, farklı bir challenge. Dün e, bir arkadaşımızla yapmıştık free kick challenge'ı. Bu sefer de turnuvadaki arkadaşımla yaptık ve üç bir kazandık arkadaşlar. Şu free kick gollerini tekrar izleyelim bakalım. Burada işte Messi'nin vuruşu direğe çarpıp Neuer'in sırtına çarpıp giriyor. İlginç bir gol. Ha, şu mesafe, yakın mesafe iyi. Direkten dolayı bir türlü gol atamadık. Bunda da gene direğe çarpmış. Burada Carlos atmıştı. Topu çok iyi çevirmiş ya. İşte Carlos'un golü. Harika vurmuş topa ya. Ve Messi'nin golü. Bu işi bitirdi. Evet. Turnuvadaki arkadaşım Hasan ile normal maç değil free kick challenge yaptık ve challenge'larda üç bir kazandık. Turnuva maçları ee, bugün dördüncü turnuva devam edecek. Normalde e, pazartesi güncelleme gelecek diye e, hızlandırmıştık oyunu ama oyun iki Haziran itibariyle arkadaşlar güncellemeye dahil olacak. Yani iki haftalık bir süre var. Normal düzeyde herkes e, birin bir e, tur maç yapacak her gün. Bu şekilde turnuvayı tamamlamış olacağız. Bugün dördüncü tur maçları olacak. Biz de bu şekilde hazırlık maçları, farklı challenge'lar ve turnuva maçlarıyla karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdi aktaracaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı like atıp yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.